Kobani'de yüzlerce IŞİD militanını öldüren hava saldırıları ve karadaki çatışmalar devam ediyor. Kobani'de Kürtlerle IŞİD arasındaki çatışmaları Türkiye'de yakından takip ediyor. Kobani'den kaçan mülteciler durumu kaygıyla izliyor. Kürt milislerin IŞİD'e karşı üstünlük elde etmesine sevinseler de savaşın tamamen bitmediğini biliyorlar. Sadece ilk ismini açıklayan Hasan, çocuklarına yiyecek bulamadığı ve durum giderek ürkütücü bir hal aldığı için Kobani'den geçen hafta kaçmış. Hasan, kaçamayan yüzlerce kişinin öldürüldüğünü söylüyor.
داعش tê ewel şî tê.
IŞİD militanları gelir gelmez çok sayıda kişiyi gözaltına aldılar. Kürtlerle Yahudiler aynıdır diyerek herkesi öldürüp her şeyimizi çaldılar.
IŞİD militanları Suriye'nin kuzey sınırını kontrol altına alıp doğrudan bir sevkiyat hattı kurmak için Kobani'yi ele geçirmek istiyor. Ancak Kobani'deki Kürtler direniyor. Kısa süre önce ailesini Türkiye'ye götüren Mustafa, bunun sadece Kürtlerin sorunu olmadığını söylüyor.
Tüm dünya bize yardım etmeli. Tankları Kalaşnikovlarla durduramayız. Bugün sadece Kürtler için savaşmıyor, tüm dünya için bu mücadeleyi veriyoruz. Kanımızın son damlasına kadar savaşacağız.
Mustafa, kızlarından birinin Kobani'de savaştığını ve yakında iki çocuğunun daha savaşa katılacağını kaydediyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.